Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuzu beğenseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yüz kırk aboneye geçmemize çok az kaldı arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne yapacağız sizce? Bugünkü videomuzda arkadaşlar başlıkta da görmüş olduğunuz gibi müthiş bir gen yükseltme yapacağız arkadaşlar kadromuzda. yüz yirmi bir geniz şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani çok güzel bir gene ulaşacağız inşallah. Müthiş bir gen yükseltme yapacağız arkadaşlar. Çok güzel transferler yapacağız. Coins'imizi görüyorsunuz tabii. otuz üç milyon coins'imiz var arkadaşlar. Yani bu kadroyu arkadaşlar çok değişik hallere sokacağız. Yani müthiş olacak arkadaşlar. Öncelikle ben ne yapmak istiyorum? Öncelikle arkadaşlar transferleri yapacağım. Şöyle önce bir geleceğim arkadaşlar. Sizce bu kadroya ilk olarak ne yakışır sizce? Şöyle göstereyim size. Bence bir ilk önce kaleci alalım. Çünkü yani Petr Cech çok uzun süre kaldı kadromuz arkadaşlar. O kaleciyi artık değiştirme zamanı bence geldi Petr Cech'i. Arkadaşlar kaleciye hemen gelelim, şöyle pazarımıza gelelim. S Z C yazacağım. doksan yedi gen yazalım şöyle. Evet, aratalım. Fiyatı ne kadardır tam bilmiyorum ama pahalı olmazsa çok iyi olur benim için. Evet, bu kaleciyi alacağız arkadaşlar. Müthiş olur inşallah. Çok iyi kartlı özellikleri de var yani. Arkadaşlar Manik'ten aldığınız ama karşılaştırdık ve Szczesny çok büyük bir fark açtı yani. Şöyle yedi milyon animasyonlusu varsa alırım arkadaşlar. üç yüz k falan fark var ama yedi milyon animasyonlusu yok herhalde. Şöyle bakalım, yok. Bir tane altı yüz altı yüz elliye görmüştüm. Bakayım en üstü ne kadar. altı altı yüz on üç coins'e de Szczesny'mizi aldık arkadaşlar. Hemen gelelim şöyle. Gelelim kadromuza ve doksan yedi iken Szczesny'yi de koyduk şöyle kadromuza arkadaşlar. Şöyle bakalım arkadaşlar, özellikleri hiç artıyor mu? Petr Cech koyunca arkadaşlar bakın özellikleri falan düşüyor. Görmüş olduğunuz gibi çok düşüyor. Yani Szczesny çok iyi bir kart bence, kullanabilirsiniz yani. İyi bir kart gelmeyene kadar da kullanacağız arkadaşlar. Şöyle dört derece transferini de yaptım. yüz seksen bin coins vererek dört derece transferini de yaptık Szczesny'yi arkadaşlar. Şu an kaç geni şu an tam bilmiyorum. yüz yirmi iki gen olduk. yüz yirmi iki gen olduk. Çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Çok iyi oldu yani. Evet, devam edelim şöyle hemen. Öncelikle sol bekimiz. Bizde de vardı arkadaşlar. U C L paketinden çıkarmıştık ve artık Angelino'yu da değiştirme vakti geldi bence arkadaşlar. Öncelikle gelelim şuradan. Angelino'yu bir yükseltelim arkadaşlar. Derece, derecelerini basalım. Hemen derece transferimizi yaptık. Hemen devam edelim ve şimdi şu seviye atlamaya en son yapacağım arkadaşlar. Şu Szczesny'ye Petr Cech'e basınca ne oluyor? doksan yedi kendi hiçbir şey artmıyor yani. Evet arkadaşlar, diğer transferimizi yapalım. Stoperlerimizi yani müthiş, hiç değiştirmemize bile gerek yok arkadaşlar. Sağ bek değişecek. Sağ bek şöyle gelelim, şöyle pazarımıza gelelim. Sağ bek. Lig önce Serie A yapayım arkadaşlar çünkü ismi birazcık değişik. Çıkar ama herhalde. Cuadrado. Gel şuraya. Kaç milyon? iki iki yüz yazacağım.
Çıkar herhalde, tam bilmiyorum fiyatını. doksan gende yazdım. Kaç para? iki milyona var. iki milyon bir dokuz yüz. bir dokuz yüz. Evet, bir dokuz yüz seksene gördüm. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen, yani az like'lar geliyor bu aralar. Şöyle bir dokuz yüz altmış dokuza var arkadaşlar. Evet, iki milyona yakın coins'e de Cuadrado'yu da aldık. Böyle onu da gelelim şöyle kadromuza koyalım. Bakalım özellikleri falan artacak mı koyunca. Hız anlamında çok iyi. Hız anlamında iyi. Defans anlamında arkadaşlar o kadar iyi değil Cuadrado zaten. Hücum anlamında ben çok beğendim Cuadrado'yu. Defans anlamında da o kadar kötü değil zaten arkadaşlar. Hemen gelelim şöyle Cuadrado'nun da kimyada biraz sıkıntı olmaz inşallah. Çok korkuyorum kimyada sıkıntı olur diye. Arkadaşlar hemen şöyle gelelim. beş derecede transfer ettik arkadaşlar. Şöyle geriye gelelim ve evet, şu an şöyle yapınca kimya falan full olmuyor. Evet, oldu, full oldu. Çok iyi oldu bu. Çok güzel oldu arkadaşlar bu. Devam edelim. Şöyle sırada ne yapalım? M O'muzu alalım. M O unutmayalım hemen. Gelelim şöyle şuraya Mount yazalım. Mount. doksan üç gen. Pozisyon M O yap hemen. Fiyatı ne kadar hiç bilmiyorum bunun fiyatını. üç milyon coins yazdım. Bakalım çıkmadı. Yok artık. Uçtu herhalde fiyatı arkadaşlar. Ben bunu çok ucuza görmüştüm ya. Ha, dört milyon ama anim animasyonsu yok mu ya? Animasyonsu olsaydık çok iyi olurdu. beş milyon bakacağım. Ama herhalde animasyonsuz alacağız. Bakayım beş milyon zaten vardır ama. Bakayım şöyle en düşük ne kadar? üç buçuğa var mısın? üç buçuğa var mısın? Mount var. üç, üç, üç milyon yüz doksan üç bin coins animasyonsuz alalım. Sıkıntı olmaz yani. Yani o kadar da fark yok. Özelliklerinin hiç fark yok zaten. Görünüşü için sadece dedik, bir şey olmaz zaten ondan da. Gelin arkadaşlar şunun özelliklerine bakalım. Hücum anlamında çok iyi arkadaşlar. Orta saha anlamında da bakın arkadaşlar. Bence o defans anlamında değil de şöyle defans anlamında bakalım. Defans anlamında da kötü. Ama arkadaşlar hücum anlamında çok iyi. Yani Mount'ta görüyorsun şut gücü yüz dört arkadaşlar. Şöyle orta saha özellikle şöyle şurada bakacağım. Şurada hız, şut iyi. Pasta arkadaşlar çok hiç fark yok. Çeviklikte az. Defans fizik zaten o kadar da önemli değil bir M O için. Defansı gelecek zaten. Yanında Beckham var yani Prime Icon. Şöyle gelelim bunu da derece transferini yapalım arkadaşlar. üç yüz seksen bin coins derece transferini verdik ve beş derece Mount'ta oldu arkadaşlar. Transferlerimizi şu an yapıyoruz. Şöyle bakalım. Sağ kanat kaldı. Şu an sağ kanat ve santrafor kaldı arkadaşlar. Şöyle gelelim şuraya. Şöyle gelelim sağ kanat. Rashica alacağız arkadaşlar. doksan dört rating. Douglas Costa alacaktık arkadaşlar ama karşılaştırdığımızda Rashica daha iyi çıktı. Yani Rashica alacağım arkadaşlar. Bakayım şöyle özel fiyatına kadar pahalıymış Rashica'da. Yani bakalım şöyle altı milyon yazacağım. Çık be Rashica dört yedi yüz. dört yedi yüz kırk üç.
Çıktı herhalde. Şu en sondaki kaç para? dört yedi yüz kırk beş. dört yedi yüz kırk üç. Evet, dört yedi yüz kırk üç coins. Animasyonsunu alayım ya. Animasyonsuz ama animasyonsuz da çok pahalı. altı milyon coins. Ben animasyonsuz alacağım. dört milyon yedi yüz kırk üç coins'e de Rashica'yı da aldık arkadaşlar. Şu an on beş buçuk milyon coins kaldı. on, on, on sekiz coin, on sekiz milyon coins harcadık yani. Şu özellikleri de arkadaşlar farkı görüyorsunuz yani. Rashica daha iyi. Şu aa kimya çok bozuldu ya. Çok korkuyorum kimya bozulur diye. Arkadaşlar önce diğer oyuncumuzu alalım. Rashica şu an transfer etmeyeyim dereceleri. Şöyle gelelim şöyle arkadaşlar U C L oyuncu kutusuna. Evet arkadaşlar, yani Dalglish doksan yedi rating etkinlik okunu, ikonu müthiş bir kart arkadaşlar. Şu paketleri açalım öncelikle bir, inşallah güzel oyuncular çıkar. Coins gelmedi. Bir pakette play mi verecek? Oh my god, Shaqiri. Hesap bu aralar çok şanslı arkadaşlar. Benim şansım, hesabım şansım, şansım bilmiyorum. Çupom arkadaşlar doksan yedi gen çıkarmıştım zaten, satmıştım beş milyon coins, oradan kar yapmıştık. Çok iyi olmuştu yani. Şöyle arkadaşlar iki oyuncu kaldı zaten. Yani çok iyi gidiyoruz. Kaç coins verdi tam görmedim. iki yüz elli bin herhalde verdi. üç yüz bin. Tamam, devam edelim. Son pakette açalım şöyle, coins mi verdi? Vermedi. Beceri vermezse oyuncu. Hızlı açtım. Oh my god. Arkadaşlar tüm oyuncuları çıkardık resmen doksan üç play hariç. Neler yapıyoruz ve doksan yedi rating. Dalglish hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bastım. Müthiş ya. Müthiş müthiş. Vallahi ne diyeyim ki. Arkadaşlar buradan da Sefa'ya teşekkürler. Yani doksan T L verdi oyuna. Şöyle özellikleri de yani füze füze yani kimya da fullendi zaten. Şöyle gelelim. yüz seksen bin coins feda olsun senin için. Dalglish. Evet, dört derece transfer ettik Dalglish arkadaşlar. Bakalım kaç gen olacak. Tam hiç şu an tahminim yok. yüz yirmi gendeyiz. Dereceleri transfer etmediğim için. Şöyle hemen bakalım diğer bakalım hangilerinin derecesi yok. Evet, Rashica. Rashica gel bakalım. Senin de dereceni transfer edelim şöyle. yüz seksen bin coins'e dört derece transfer ettik arkadaşlar Rashica'ya. Şöyle devam edeceğiz. Hala yüz yirmi bir gendeyiz. yüz yirmi bir. yüz yirmi iki gen olmuştuk arkadaşlar ama şöyle devam edelim. Cuadrado'ya mı bassam Angelino'yu bilmiyorum. Mendy'ye mi bassam bilmiyorum arkadaşlar. İkisinden birisine basacağız da şu an tam kararımı vererim, veremedim. yetmiş beş bin coins ikisini de istiyor herhalde. Evet yani bilmiyorum. Quadra arkadaşlar aslında doksan dört de yapabilirim. Yok ya, doksan üç yapalım arkadaşlar. Sonraki zamanlarda doksan dört yaparız. Şu an o kadar gerek yok zaten. Mendy'ye mi Cuadrado mu? Cuadrado mu, ben Mendy'ye basacağım ya. Mendy'ye basacağım. Son kararım yetmiş beş bin coins ile verdim. Ve Mendy de doksan üç gen oldu arkadaşlar. Hala yüz yirmi bir gen miyiz? yüz yirmi iki gende olduk arkadaşlar bu arada. Şöyle dereceleri falan yükseltme sırası geldi.
Şöyle Hoed'i basıp iki yüz bin coins karşılığında beş derece Dalglish'te hayırlı uğurlu olsun. Devam edelim şöyle. beş derece Dalglish'te oldu arkadaşlar. Bakalım devam ettik. Hala yüz yirmi iki geniz arkadaşlar. Kimin derecesini yükseltsem şu an? Şöyle burada yok derece. Bakalım kimi yükselsem. Şöyle bir bakıyorum düşük dereceli. Mendy var şurada. Şu Mendy'nin derecesini yükselteceğim arkadaşlar. Devam edelim. iki yüz bin coins karşılığında Mendy'nin de derecesini beş yaptık arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bakalım derecemiz daha var ya, çok var. yüz yirmi üç gen olduğumuzda duracağım ama arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar Dalglish'i yükseltelim ya. Bir Dalglish bir Rashica basacağım yeter. Sosa mı Facır mı? Facır'a basayım. Şöyle devam edelim. üç yüz bin coins daha verdik arkadaşlar Dalglish'e. altı derecede oldu Dalglish zaten. Dalglish Rooney ikilisi arkadaşlar, yani enfes ya, yargı dağıtır resmen. Müthiş oldular ikisi. Choupo-Moting'i de şöyle bastım arkadaşlar. iki yüz bin coins karşılığında Rashica'da beş derece oldu arkadaşlar. Şöyle kadromuzun son haline bakacağım. Bir de boostları falan basmadım. Onları da basacağım şimdi. Bakalım olduk mu yüz yirmi üç gen. yüz yirmi üç gende olduk arkadaşlar. Şöyle geriye gelelim şunu. Evet, Rooney ve Dalglish ikilisine iki motor motor yani iki, nasıl desem bilmiyorum, gol makinesi resmen. Füzeciler Rashica'nı da basacağım. Boost'unu da bastım. Bakalım başkası başka da var mı boost'u şöyle. İki tane daha var. Bir numara boost'u. Szczesny sana da basalım coins'i. Hemen devam edelim arkadaşlar. Coins'imiz de on üç buçuk milyon coins kaldı. Evet. Cuadrado'nun boost'u bayağı düşük. Yükseltince geleceğim. Evet arkadaşlar, Cuadrado'nun da boost'unu on yaptık ve hala kaç geniz? yüz yirmi dört gen olduk. Bir hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. Kadronun güzel haline bakın. Bir avantajları az kalın unutacaktım yine arkadaşlar. Şu avantajları unutmayayım. Bonus gen alalım şuradan. Bir tane bonus gen. Arkadaşlar aldım ve kimyayı da alacağım. Kimyayı da şöyle gelelim. Box kimya sekizde aldım arkadaşlar. Yani bence kadromuzun son halini şöyle size göstereyim. Enfes olmadı mı sizce? Yani yorumlarda bekliyorum önerilerinizi. Bence müthiş oldu arkadaşlar. Yani kadro on numara beş yıldız oldu. Mount unutuyorduk. Thiago'yu basmadım. Şöyle arkadaşlar bilmiyorum ki doksan altı yapsam ya. bir iki yedi yüz yok ya, basmayacağım. doksan beş yapalım yeter yani. O kadar da basmamıza zaten gerek yok. Şöyle neye basalım X P olarak? Bakalım on binlik X P'miz hiç yok. Nerede bizim on binlik X P'lerimiz arkadaşlar? Şöyle binliklerin hepsini basacağım arkadaşlar ben. Binliklerin hepsini basayım. Birazcık da on, dokuz, şey, seksen üstü oyuncuları basacağım. Şöyle neye basayım? Dahoud'u basacağım.
Ve arkadaşlar şunları da basayım. yetmiş üç altmış altılıkları falan şunları da basayım. Devam edelim hemen doksan beş gen. Ben niye böyle yapıyorum anlamadım ya. Sadece Thiago'yu bassam yetiyor zaten. Kafam karıştı arkadaşlar benim de. Bir gelelim şuraya basalım altı yüz otuz iki bin coins'e de. Mono'da da doksan beş rating yaptık arkadaşlar. yüz yirmi beş gen olduk ve Gullit görevini de tamamladık arkadaşlar. Yani bence müthiş oldu. Tüm görevleri de bitirdik resmen. Yani müthiş kadro oldu arkadaşlar. Müthiş bir gen yükseltme oldu bence. Videomuzu beğenseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.